Hatırlamak gizli bir ibadet benim için. Günahlarımdan arınmak, masumiyete dönmek, tavaf etmek. İşte şimdi hayatımın değiştiği yerdeyim ve hayatıma bakıyorum.
Hadi gidiyoruz. Hadi.
Ben İbrahim,
Giyin.
Manolis'ten olma, Sofya'dan doğma, Pargalı dönme. 15 yıldır görmedim annemin yüzünü. Aynalardan kaçtım. Suretimde kardeşimin, annemin, babamın eksik parçalarını aradım. Aradıkça kayboldum. Dönemedim. Ufuk yön yoktu. Tutamadım ellerini. Kulağımda annemin çaldığı keman, ondan öğrendiğim nameler, çocukluğumun ana yurdundan kaçırdığım, elimde kalan tek miras. Hünkârım,
Hayrola İbrahim, neden döndün?
bazı evrak vardı, onları almaya geldim. Siz burada...
Kitaplarına göz gezdiriyordum. Kemanını gördüm. Nicedir dinleyemiyorum, hiç çalmıyorsun.
Sen bana kardeşimden yakınsın.
Ben sizin için yaşadım bugünleri. Siz üzülmeyin hünkârım.
Annem öğretmişti bu parçayı. Yarım yamalak çalıyorum ama.
Biliyorum, Manisa'da dinlemiştim. Sarayıma geldiğin ilk gün çalmıştın bunu.
Doğrudur. Hünkârım, baharda Manisa'ya gidelim. Birlikte. Eski günleri yad ederiz.
Gidelim İbrahim. Baharı gelsin gideriz.